Yeni bir depo tanımlamak için stok, alttaki düğmelerden depo tanımla. Evet, burada iki türlü depo tanımlayabiliyoruz. Ticari programlar için akaryakıt ürünleri tanımlamamıza gerek yok. Ama akaryakıt programında hem ticari hem normal ürünler için depo tanımlayabiliriz, hem de akaryakıt ürünleri için tanımlayabiliriz. Bir normal ürünler için bir depo tanımlayalım isterseniz. Ana depo diye bir depo açıyorum. Enter'a basıyorum. Enter diyorum.
Tanımladığınız stok deposu bir akaryakıt stok tankı ise evet'e basınız.
Hayır, benim tanımladığım akaryakıt değil, normal ürünleri satacağım bir depodur. Hayır'a basıyorum o yüzden.
Bilgiler dosyaya kaydedildi.
Evet, gördüğünüz gibi ana depo olarak buraya tanımlandı. Eğer yeni bir akaryakıt deposu tanımlayacak isem nasıl tanımlayacağım? Örneğin diyelim ki LPG'den bir tane daha tank açacağım. LPG buradan çift tıklıyorum. Enter'a bastım, yukarıya geldi. Buradaki biri 2 yapıyorum, o kadar. Arkasındaki bu nokta virgül işaretleri kaldırıyorum. Ondan sonra ekleye basıyorum.
Tanımladığınız stok deposu bir akaryakıt stok tankı ise evet'e basınız.
Evet diyorum.
Bilgiler dosyaya kaydedildi.
Gördüğünüz gibi buraya da hemen LPG tankımızı tanımladı. Formu kapat diyorum. Şimdi şuradan bir ürün girişi yapalım. Ülker Muzlu'nun üzerinden bir hareket girelim. Örneğin yine 23'üne diyelim. Evet, evrak numaramız bu olsun. Veresiye satalım yine. Çıkış yapalım. Bir tane yapalım. Hangi firmaya olsun? Ankara'ya olsun. Enter dedim. Evet, gördüğünüz gibi stok deposunu da seçmemizi istiyor artık. Çünkü iki tane depomuz var. Hangi depodan mal çıkıyor? Onu bizden belirtmemizi istiyor. Aşağı basıyorum. İlgili hangi depoysa ana depo dedim.
Girdiğiniz miktarda ürün bulunmamaktadır.
Evet, şu an tabi bu depoya hiç mal koymadığımız için, mal alışı yapmadığımız için bize uyarı veriyor. Buradan evet deyip işleme devam edebiliriz. Hayır da deyip bu kaydı kaldırabiliriz de. Evet diyelim, işleme devam etsin.
Bu kayıt ilgili firmaya borç kaydedilsin mi?
Evet. Şu an gördüğünüz gibi götürdü. Oraya ilgili her yere kayıt yaptı. Bir depo açmak ve depoya mal girişi yapmak kısaca böyle.